Bugün rotamızı Bayburt merkeze çevirdik. TUĞRAZADE Türk Kahvesi firmasının konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Miktat Bey var. Önce kendisini tanıyacağız, sonra da bu eşsiz lezzeti bizzat kendisinden dinleme fırsatı bulmuş olacağız. Sizleri tanıyarak başlayalım önce. Miktat Bey kimdir?
on üç on bir bin dokuz yüz altmış dokuz doğumlu, Bayburt doğumlu Miktat Yetişen.
Firmamız zaten Türk kahvesi üzerine. Siz de çok fazla seviyorsunuz.
Evet.
Çekime başlamadan önce bu konu hakkında konuştuk. Firmamızdan bahsedelim, ürünlerimizden bahsedelim ama önce girizgah olarak bir Türk kahvesini tanıtalım izleyicilerimize.
İstanbul'dan beri gelen e, Türk kültürünün vazgeçilmez bir lezzeti, içeceği. Dolayısıyla biz de bunu e, İstanbul Eminönü'nde babamdan beri gelen aşağı yukarı yirmi beş senedir bu işin içerisindeyiz. E, iki bin on yedi yılından, iki bin yedi yılından beri kendi işletmemizi kurduk. Bayburtlu olduğumuz için Bayburt'ta bu işi devam ettirmeye karar verdik. Dolayısıyla ondan beri de işletmemizde devam ediyoruz.
Şimdi çok güzel bir işletmemiz var. Biraz ben ürünlerimizden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Burada hangi ürünlerimiz var? Hangi hizmeti sunuyoruz?
Şimdi e, ürünler olarak malum yurt dışından geliyor. Kahvemiz çiğ kahve olarak geliyor.
Hı.
Biz kendi yöntemlerimize göre ismini aldığı gibi Türk kahvesi olarak herkes kendi tekniğiyle kavurmasını, pişirmesini yapıyor. Bu şekilde sunuyor.
Oldukça güzel. Çeşitlerimiz neler peki kahveye dair?
Çeşitlerimiz e, Türk kahvesi üzerinde espresso, cappuccino, bir de Türk, klasik Türk kahvesi olarak sunuyoruz. Hatta bunun üzerinde de böyle itina ile durmaya çalışıyoruz. Çünkü e, daha böyle karışımlı dışarıdan olan kahveler çok beğenmiyor.
Biraz lezzetinizin sırrını sorabilir miyim peki?
Çok güzel bir soru.
Farkı ne diğerlerinden?
Çok güzel bir soru. Farkı şu, e, hani suyun soğuk ve sertlik derecesi çok önemli. Eğer şekerli yapıyorsak, az şekerli, orta şekerli yapıyorsak bizim Bayburt'a has kıtlama şekeri dedikleri sert şeker vardır.
Evet.
İkinci tekniği bu. Üçüncüsü de karışımının ısı derecesinin, ateş derecesinin aynı eşit orantıda olması. Bunların üçü birleştiğinde gerçekten makul bir kahve ortaya çıkıyor.
Güzel bir tat ortaya çıkıyor.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim o sohbetiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Bizleri de çok güzel ağırladığınız için.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.